Yaşasın! Param'ın süper annesi ve Param'ın süper babası. Seni seviyorum baba, seni seviyorum anne.
Biz de seni.
Sarabcit, Meher burada. Neler neler oluyor?
Bay Sandu, herkesi bilgilendirir misiniz yoksa ben mi yapayım?
Rana nerede Rana?
Burada.
Burada.
Memur Bey, Bay Sandu'yu alın.
Rana ve Gini artık evli. Mutluluklara merhaba, endişelere güle güle.
Yuvi, neden buradasın? Anneme güle güle demeyecek misin?
Aptal! Ona güle güle diyeceğim ama önce onu arabayla alacağım. Şimdi bekle de çalıştırayım.
Meğer annemi ben alacağım.
Burada kalman daha doğru Meher. Doğumuna çok az kaldı. Bu bebeğin doğması için 20 gün kaldı. Yani 720 saat, yani 44.000 dakika ediyor bu da.
Evet, matematiğinin güçlü olduğunu biliyorum.
Sadece matematikte değil, hayatta da.
<laughs> Sadece fiziksel olarak. Ama duygusal olarak çok zayıfsın.
Meher, biliyor musun? Düğünden hemen sonra doğum için anne evine giden ilk kız sensin.
Sen de şey yapan ilk adamsın.
Ne? Ne?
Sen...
Evet. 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 İlk kez. İlk kez bana bir cevap veremedin. Vay canına. Evet, evet, evet.
Seni maymun.
Maymun, fil, su aygırı, zürafa ne istersen söyle Meher. Bugün sana karşı kazandım. Amritsar'dan gelen adam bu Atari kaplanını yendi. <laughs>
Aa, hamam böceği. <laughs> Daha hamam böceğinden bile korkuyorsun işte.
Gidiyor musun? Lütfen gitme.
<laughs> Ama gitmem gerek. Aman tanrım. Hala Gini ve Rana'yı tebrik etmedim.
Döneceğim ben, bekle. Gene!
Halam benimle gidecek.
Hayır, Meher annem benimle gelecek.
Hayır, benimle gidecek.
Hiçbir yere gitmesine izin vermeyeceğim. Araba anahtarlarını senden alacağım.
Hey! Cesaretin varsa dene hadi.
Sen Meher annemi alamazsın. Bak, el freni çekili değil. Aptal mısın? Böyle değil. Freni böyle çekiyorsun. Yuvi bir şeyler yap. Araba geri gidiyor.
Sarabjit! Ah! Ah!
Meher! Meher! Meher!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.